iki bin yirmi üç model Citroen C üç Aircross Feel Bold aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Kumandadan cam açma kapama yaptık. Ondan sonra diyagnostik menüyü ekledik buraya. Diyagnostik menü yoktu. Ondan sonra yol bilgisayarın multimedyada görünmesini ekledik. Yol bilgisayarı da yoktu bu araçta. Ve ayna kapatmayı engelleme menüsü ekledik şuradan. Aynaları kışın kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Ondan sonra e, tema aktivasyonu yaptık. Temaları da buradan değiştirebiliyorsunuz. Diğer açtığımız özellikleri yaptığımız uygulama sayfasından bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun. iki bin yirmi üç model Citroen C üç Aircross aracın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Kumandadan cam kapatma ve açmayı yaptık. Kapatmayı gösterelim size. Camlarımızın dördü kapanacak. Kapanıyor. Açmayı da yaptık kumandadan. Açalım. Camlarımızın dördü açılıyor. Ayrıca aracın gizli özelliklerini de açtık. Açılan özelliklere yaptığımız uygulamalar sayfamızdan bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun.